Sayın Başkan, değerli parlamenterler, kıymetli katılımcılar, Filistin ve Kudüs mücadelesine destek verenler. Dördüncüsü düzenlenen Kudüs için Parlamenterler Arası Kudüs Platformu toplantısında bulunmaktan, bu davaya destek veriyor olmaktan gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Kıbrıslı Türklerin belki de Filistin halkını en iyi anlayan halk olduğunun bilinmesi gerekir. Şiddetin, savaşın, ata topraklarından sökülüp atılmanın, kendi yurdunda sürgünü yaşamanın ne, ne demek olduğunu biliyoruz. İşte tam da bu sebepten bugün burada Filistin halkının yanındayız. Kudüs, Filistin davasının bir parçası olduğu kadar o haklı mücadelenin sembolü ve en kutsal noktalarından biridir. Tam da bu yüzden herkesin bilmesi ve kabul etmesi gerekir ki Kudüs, Filistin devletinin başkentidir. Kıymetli katılımcılar, bu önemli ve isabetli toplantının tertiplenmesi için ortaya koydukları çaba ve siyasi iradeden dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Profesör Doktor Mustafa Şentop'a, Filistinli yetkililere ve görev alan tüm parlamenterlere teşekkür ederim. Ayrıca dünyanın dört bir yanından gelerek bu toplantıya iştirak eden, ortaya koydukları irade, irade nedeniyle de tebrik eder, bu mücadelenin devamını dilerim. Birlikten güç doğduğunu, haksızlık karşısında ancak mağdurun yalnız bırakılmamasıyla aydınlık günlerin mümkün olabileceğini biliyoruz ve Kıbrıs Türk halkını temsilen biz de buradayız. Kıbrıs Türk halkı, komşu ve kardeş Filistin halkının barış, uzlaşı ve güven içerisinde yaşam mücadelesini takdir ederken, Kıbrıs adasındaki barış mücadelesini de herkesin kazançlı çıkacağı bir şekilde sonuçlandırmak için çaba sarf etmektedir. Kıymetli katılımcılar, Kudüs herhangi bir yer, sıradan bir şehir, alelade bir mekan değildir. Kudüs binlerce yıllık tarihiyle insanlığın ortak hafızasıdır. İslam'ın ilk kıblesinin bulunduğu yer ve üç kutsal mescidinden biri olan Mescid-i Aksa'nın mekanıdır. Kudüs bir din veya ulusun münhasır kontrol ve mülkiyet iddia edemeyeceği kadar insanlığın ortak mirasıdır.
Kudüs'ü bir dine, bir mezhebe, bir gruba indirgememek, indirgemek bu kutsal mekana yapılacak en büyük haksızlık olduğu kadar buraya manen bağları bulunan başta milyarlarca Müslüman ve Hristiyanı yok saymak, onların haklarını inkar etmek anlamına gelir. Kuşkusuz buna ne biz ne de dünya razı olur. Zaten bu toplantılar işte bu razı olmamanın, itirazın, direncin ve direnmenin sayısız tezahüründen biridir. Güç, kaba kuvvet ve hileyle gasp edilenlerin yanlarına kar kalacağını zannedenler bilmelidirler ki hak yerini buluncaya, Filistin halkı ülkesinde ve başkenti Kudüs'te hür ve onurlu bir yaşama kavuşuncaya kadar bu mücadeleyi hukuki, siyasi, ahlaki ve diplomatik boyutlarıyla devam ettireceğiz. Sözlerime son verirken bir kez daha bu toplantının düzenlenmesinde görev alan, katkı koyan herkesi tebrik eder. Ev sahipliğinden dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Profesör Doktor Mustafa Şentop'un şahsında Türkiye Cumhuriyeti'ne takdir ve teşekkürlerimi dile getirmek isterim. Filistin ve Kudüs davasına gönül ve destek veren herkesi kutlar. Haksızlıkların en kısa sürede sona ermesini, Filistin devletinin hasret kaldığı barış, huzur ve güvene kavuşmasını, başkenti Kudüs'ün işgal, gasp ve mahrumiyetlerden azade şekilde hak ettiği günlere ulaşmasını temenni ederim. Filistin'e, Kıbrıs'a, zulmün kol gezdiği coğrafyalara ve tüm dünyaya barış, huzur ve kardeşlik dilerim. Saygılar sunarım.
Efendim biz de Sayın Sennaroğlu'na konuşmaları için teşekkür ediyoruz.